Arkadaşlar selam. Kanalıma hoş geldiniz. Videoyu likelayın, kanalı takip edin, güzel yorumlar yapın, güzel şeyler yapın. Lütfen. Büyüteyim kafamı. Şimdi gelelim resim kısmına. Resim kısmını çok şey yapmayacağım aşırı ama kullanabiliriz. Nereden geldim? Biz metindeydik, görüntüye geldim. Resim üretimi. Şimdi hadi bir şey anlatalım orada. Şuraya gelelim. Hugging Face. Hugging Face. Şimdi resimle alakalı ne modeller var? Ya da hemen bir AI, bir şeyler sıkıştıralım diye şey yapıyorum. Models. Ha. Şimdi resim modelleri nelerdir arkadaşlar? Image, text to text. Şöyle şundan başlayalım. Image to image. Image to image nedir? Resmi resme çeviriyor. Hani yapıyorlar işte baba arabaya araba kaza yaptı. Normal arabanın fotoğrafını çekip kazalı hale. Değil mi? Resmi resme dönüştürüyor. Image to text. Resmi metne çeviriyor. Örnek veriyorum bu nedir falan gibi. Başka ne var? Text to image. Bir prompt yazıyorsun, o sana bir resim oluşturuyor. Bir de ne var? Image text to text. Bu ne? Bu da bir resim veriyorsun, sonra muhabbet ediyorsun. Abi öyle mi? Yok şöyle, burası böyle mi bunun? Yok bu araba kaç para eder? Şu kadar para eder. Şöyle olur mu? Bunun şeyi var mı? Yok bak abi görmüyor mu? Falan gibi. Artık oradan text to text'e gidiyor gibi. Text to text cevap yani. Gibi. Şimdi biz burada ne yapacağız? Resim oluşturalım. İyi ki metinden görüntü. Ha, ne oluyor o zaman bu? Text to image. Geldik. Yapıştırdık. En son bunu harika bir örnek yapacağız. Beklenti yükselteyim de sonra. Key'imizi alalım. Bayağı öğrendiğiniz zaman ha. Şimdi bunu da buraya yapıştırdık. Bana mutluluğun content'i burada böyle bunun içine almayı şey yapmış. Ama burada da yazabilirsin. Bana mutluluğun resmini çiz Abidin. Evet. Hmm, ha, şey. Peki. Tamam. Para bitti, aşk bitti, kızlar evine gitti. Evet arkadaşlar, extend your quota. Hepsini tek birinde çekeyim videoyu da bana küfür etmeyin diye şey yaptık. Kotamız bitti. Ben şimdi ücretliyi kullanacağım. Bu nasıl yapacağız? Durdurabiliyoruz mu videoyu?
Durdurayım bak. Arkadaşlar, görmediniz değil mi ne yaptığımı? Şeyi aldım. Bir de arada bir şey yaptım. Bakalım bu çalışacak mı? Hayda. Dur şimdi. Çözeceğim. Ben bu Abidin'e çizdirmezsem benim de adım Çağrı değil. Geliyorum tekrar. Evet arkadaşlar. Para çok güzel. Bastım paralı keyi. Bunu kullanmayın ama kurban olayım. Şimdi hadi çalışma lan. Evet, resmimiz oluştu. Sen iste yeter ki işte mutluluğun resmi. Sakat bir şey çıkmasın arkadaşlar. Videoyu da baştan şey yapamam. Bakmayın. Ha, öyle. Hocam içiniz fesat sizin. Allah'ın Abidin yapacağın işin senin. Evet, üstüne de yazmış mutluluk diye. Abidin. Evet arkadaşlar. Aşağı mutluluğun resmi veya bana DM'den atın diyeceğim de şey olmasın. Neyse. İş yanlış bir yere gidiyor. Allah size mutluluk, huzur, sağlık, sıhhat versin arkadaşlar. Sağlık gibisi yok. Evet. Bu da ne yaptı? Resmi yaptı. Şimdi arkadaşlar, değerli arkadaşlar. Başka ne varmış? Görüntü düzenleme, metinden resme. Ne düzenliyor? Allah. Görüntü düzenleme, metin ve resimden resme. Hmm. Resim bir, resim iki. Mesela şöyle bir tane daha chatbot düşünelim. Şimdi bir tane chatbotunuz var, tamam mı? Bu kolebe atacağım hepsini. Atmazsam adım Çağrı değil. Çok bir şey yapmadık da. Ya unutmazsam atacağım. Şu şeyi alayım. Paralı şeyimizi. Bunu kullanmayın arkadaşlar. Chatbot yaptınız. Saç ekimi, tamam mı? Bağladığınızda Araplara, İngilizlere, Korelilere gösteriyorsunuz. Sektörü de biliyoruz. Neyse, ondan sonra ne yapıyor? Ne kadar? Şu kadar. Bak işte nasıl olur diyor. Birinci ay şöyle olacak diyor. At bakayım kafanı. Kafaya attı. Aldım kafaya saçı koydum. Ne oldu? Ay dedi. Ondan sonra fiyat ne kadar? 3000 euro bro. Ama yani burası şey bir, yani öyle merdiven altı yer değil. Efsane bir yer falan. Tamam. Bir de transporter bağladım mı? Maybach. Çakma Maybach. İşte bu gibi. Chat'te böyle konuşup her şeyi tamamlasa yapsa ne güzel olur, değil mi?
Evet. Yapalım. Google'a kel yazalım. Bir şey olmasın arkadaşlar. Fiziki ne diyorlar ona? Dış görünüşlü body shaming mi? Ne diyor? Kel. Kel erkek. Ya şimdi yine sakat bir şey çıkacak diye de korkuyorum. Kel erkek. Hey, hairless. Kel erkek. Şimdi görselleri de kullanmakta bir sakınca var mıdır acaba? Neyse, bildiğimiz birini kullanalım. Ama bunda kafasının yarısı yok. Heh, tamam. Resim de biraz kötü kalite gibi ya. Şöyle daha iyi kalite yok mu? Neyse, alalım bunu. Bir yerden tanıyorum da çıkaramadım. Onu da şuraya sürükle bırak çalışır mı bu? Tamam. Kel dedik. Şimdi kel PNG. Şimdi kel PNG'yi aç. Tamam mı? Promptumuz ne? Saç ekimi sonrası ertesi gün görselini oluştur. Buna gerek yok herhalde ya. Değil mi? Tamam. Kel bir. Hadi bakalım. Bir de hızlı oluşturuyor, değil mi? Evet. Ne yaptın ya? Hayda. Abidin ne arıyor burada? Dur, karıştı. Mutluluğun resmiyle ne alakası var Abidin'in? Kel? Ha, keli atmamışız ki. Kel şuymuş. <laughs> Abidin'i kel yaptı ya. Kel iki. Heh, ortalık karıştı arkadaşlar. Vallahi. Dur. Kel ikiyi al. Heh, şimdi yap. Şöyle yapalım. Şimdi kişinin saç ektirdiğini düşünelim.
Saç ekimi sonrası ilk gün nasıl görünür? Yeniden oluştur. Ya hocam, promptçularla dalga geçiyordunuz. Çok önemli. Şaka yapıyorum, prompt çok önemli ya. Kel 2. Şey 2 PNG yok diyor. Bir dakika, şimdi ben çözeceğim. Şu bizim kel değil. Bunu siliyor. Bu abi kel 2 JPG'ymiş. PNG değil. Heh. Kel 2 JPG. Kel 2 JPG. Tamam. Şimdi. Hı. Generated kel 2. Heh. Böyle ne yapmışım kafayı? Bir şey de olsun. Bandana ne diyorlar? Olsun. Bandana da olsun. Bakın resimde çok bozmuyor gibi ama şey bozdu yani, o kişi değil artık. Onu biraz toparlamak lazım mesela. Evet. Kafayı çok daha iyi modeller var değil mi resimde? Yüzünü bozma diyelim. Neyse işte böyle boş bir şey ya. Evet. Bu da böyle arkadaşlar. Aşağıya kellerle alakalı ama body shaming içermeyen bir söz yazın. Pozitif. Hepimizin sonu o arkadaşlar bak. Şimdi göstermeyeyim de. O yüzden. Yaşlanıyoruz. Şimdi kapattım. Allah'a emanet. Kanalı takip edin.